Hazır sağlık demişken efendim reflü halk arasında bir mide hastalığı olarak bilinir. Öyle çok da aman aman üstünde durulmaz, çok da böyle önemsenmez. Oysa doktorlardan reflü ile ilgili önemli bir uyarı geldi. Eğer reflü tedavi edilmezse daha büyük sorunlarla karşılaşabilir insanlarımız ve daha büyük sorunlara yol açabilir. Örneğin yemek borusu kanserine kadar gidebilir diyor uzmanlar.
Tedavi edilmeyen reflü hastalığı yemek borusu kanserine sebep olabilir.
Mide içeriğinin yemek borusuna geri kaçmasıyla oluşuyor. Uzmanlar reflü hastalığındaki riske dikkat çekiyor.
Uzun süren hastalık durumunda mide asiti yemek borusunun alt kısmında hasar oluşturabilir.
Özellikle sağlıksız beslenme, yağlı besinler, alkol ve sigara reflüye neden oluyor.
Tanıda kullandığımız ek yöntemler endoskopi ve yemek borusunda asit ölçümüdür. Endoskopi ile yemek borusunun alt kısmındaki hasar incelenir, mide kapağı ve mide fıtığının olup olmadığı incelenebilir.
Doktorlar reflü tedavisinin ve erken tanının önemine vurgu yapıyor.
Reflü tedavisi yaşam tarzı değişiklikleriyle başlar. Eğer reflü hastalığı mide fıtığı gibi anatomik bir sorundan oluşuyorsa bu zaman cerrahi tedavi uygulanmalıdır. Zamanında uygulanan tedavi ile hem hastalık hem de hastalığın sebep olabileceği yemek borusu kanseri önlenebilir.